Merhaba. Azerbaycan'a ait tüm yöresel enstrümanları ustaca çalabilen, özellikle nefesli sazlardaki performansıyla dinleyenlerini büyüleyen bir müzisyen. Yalnızca Türkiye'de değil, tüm dünyada balabanı tanıtan ve yaygınlaştıran bir sanatçı. Sesler Yüzler Mekanlar'ın bu haftaki konuğu Alihan Samedov. Şu anda İstanbul Moda'dayız ve konuğumuzla buluşmak üzere yol alıyoruz. Kadıköy'ün en güzel yerlerinden Moda, tarihi iskelesi, tramvayı, plajları ve deniz kulübü gibi simgeleriyle İstanbul'un gözde semtlerinden. Bir sayfiye yerini andıran semt, Alihan Samedov için de özel bir mekan. on altı sene önce geldiği İstanbul'da Moda'ya yerleşen sanatçı, zamanının çoğunu burada geçiriyor. Alihan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun.
İyisiniz.
Koşturmalarda yakaladım.
Evet, sizi yine yurt dışına çıkmadan önce yakaladık. Yine bir konser için gidiyorsunuz galiba. Nereye gidiyorsunuz?
Özbekistan'a gitmedim, yarın uçacağım.
Şu anda İstanbul Moda'dayız. Ee, çok güzel bir manzarası var buranın.
Hmm.
Sizin için de özel bir yer burası. Siz Türkiye'ye geldiğinizden beri bu yakada yaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Sizin için özelliği neydi? Neden burayı tercih ettiniz?
Özelliği, güzelliği çok fazla. Sessizliği.
Hı hı.
Böyle dinlenmek istediğiniz zaman her an böyle denizi görebiliyorsunuz.
Evet.
İnsanları böyle çok, e, burada yaşayan insanlar birbirlerine saygılı, sevgili, yakışıyorlar, yanaşıyorlar.
Hı hı.
Nasıl anlatayım? Karşıya geçtiğim zaman, Avrupa yakasına geçtiğim zaman sanki böyle e, savaşa girmişim.
Sıkılıyor musunuz?
<laughs> Orada bir işleri bitirip de orası böyle benim için şey geliyor, iş merkezi gibi.
Eyvah. <laughs> Bu tarafa gelin. Sizin birçok röportajınız, belgeseliniz falan da burada yapıldı anladığım kadarıyla değil mi?
Buralarda benim kaç tane belgesel çekildi bu yakada, ne bileyim e, röportajlar, çok filmler çekildi burada.
Hı hı. Evet.
Ya ben moda yaptım, onları <laughs> popüler yaptım ya da onlar böyle, bilmiyorum ama çok sevdiğim bir yerler. Baksanız bu güzellik, bu güzellik hiçbir yerde yok.
Çok güzel, çok huzur verici bir yer, evet.
Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Siz müzisyen bir ailede doğdunuz Azerbaycan'da altmış dört yılında. Evinizde bir müzik ortamı vardı zaten. Bir kulak dolgunluğu, bir aşinalık vardı. Sonrasında e, öyle zannediyorum ki müzik eğitimiyle başladınız eğitiminize de. Sonrasında artık üniversite yıllarına kadar müzik eğitimini aldıktan sonra pedagoji eğitimi aldınız. Neden pedagoji eğitimi almayı tercih ettiniz?
Şimdi bunlar e, belki bir tesadüf diyebilirim ama belki de böyle olması gerekiyordu.
Hı hı.
Şöyle ki e, benim rahmetli babam yani her ay eve bir müzik aleti alırdı.
Evet.
Azerbaycan'da ailelerin hepsinde neredeyse bir müzik aleti vardır. İster çalabilen olsun, ister bilmeyen. Çünkü bir misafir geldiği zaman muhakkak o yemekten sonra böyle hani kimin çocuğu çalabiliyorsa müzik aletini, hadi oğlum gel bir misafirlersin bir şeyler çal gibi bir yarış vardı böyle Azerbaycan ailelerinde.
Bir meşk edilir diyorsunuz. Hı hı.
Babam çok severdi, e, müziği çok severdi. Hatta müziksiz, kendisi müziği seven insan olduğu için bizlerin de müziği sevmemizi böyle yani tetikledi diye, evet tetikledi diyebilirim.
Ön ayak oldu.
Çünkü hiç,
Sizin müzik eğitiminizi almanızı da baba, babanız mı karar verdi? O mu istedi?
hayır, babamda öyle bir şey yok. Şöyle bir şey yok yani o hiç, hiç kimseye zorlamaz, sen şu ol, sen bu ol.
Hı hı.
Yani o sadece bir sınav yaptı sanki e, ailede. Bir müzik aleti aldı.
Evet.
Biz sorduğumuzda kimi aldın?
Hı hı.
Kim iyi çalırsa onun olacak dedi. Biz yarışa başladık. Hani ben iyi çalayım da benim olsun, böyle kardeşler arasında.
Anladım.
Bu sefer başka ay başka bir müzik aleti.
Hı hı.
Ayda herkes onu bıraktı öbürüne. Hani yeni bir müzik aleti olunca böyle böyle eve her, her ay bir değişik müzik aleti giriyordu. Şimdi ben kardeşler arasında hiçbir müzik aletini bırakmadım.
Evet.
Onlar en hevesini gideriyordu, bırakıyordu.
Hepsini siz aldınız.
Böylelikle ben on sekiz müzik aletini öğrendim. Şöyle öğrendim yani bazı müzik aletleri vardı ki ilk kez görüyordum ama hemen çalıyordum.
Hı hı. Siz pedagoji eğitimi aldınız.
Şimdi pedagoji, ben on sene müzik okumuştum.
Evet.
Benim eniştem bir okul vardı pedagoji, Azerbaycan'da Devlet Pedagoji Üniversitesi.
Hı hı.
O da öğretmen, oraya girmek istiyordu, giremiyordu. Bu sefer yaşı bitti. Yaş ol, yaşlı olan yaşından dolayı artık onun oraya girmesi.
Hı hı.
Bana dedi ki ya sen konservatuvara değil de oraya gir.
Hay Allah.
Dedim ya şimdi benim ne işim var orada?
<laughs> Ben giremedim, sen gir.
Ne bileyim dedi. O şeyi tatmak istiyorum dedi, hani güzel bir okul falan.
Hı hı.
İşte öyle de pedagoji bitirdim.
Evet.
Burada artık pedagog diyenler bile var.
Evet.
Ama
Peki e, üniversite sonrasında hiç müzik anlamında çalışmalar yaptınız mı profesyonel anlamda Türkiye'ye gelmeden önce?
ben zaten e, pedagoji okuduğum zaman orada orkestramı kurmuştum bile.
Harika.
Orada bizim müzik e, kafedrası da vardı. Herkes bana diyordu senin ne işin var burada?
Hı.
Oraya niye gitmedin? Ya dedim ne fark eder, ben nerede olsam müziğim her yerden <laughs> gelir.
Evet.
Yani öyle ki rektörümüz bile özel toplantılar olurken müzik dekanına değil de müzik kafedrasının bana diyordu kendi orkestranı hazırla, orada konserler olacak.
Hı hı. Evet. Ne güzel.
Böyle bir anda böyle e, üniversitede de popüler olmuştum.
Hı hı.
Herkes şey zannediyordu hani benim e, tanıdıklarımdır rektör, dekan, ama hiç öyle alakası yoktu.
Evet. Türkiye'ye gelmeye nasıl karar verdiniz? Yani sizi buraya yönlendiren şey ne oldu?
Ya biz aslında orada e, bizim bir dans ekibimiz vardı, İstidat.
Hı hı.
Yetenek anlamında istidat. Dünyaya dolaşıyorduk onlarla. E, Türkiye'de gelmiştik seksen sekiz seksen dokuzda Alt, Altın Portakal Festivali vardı, Uluslararası Dans Festivali.
Hı hı. Evet.
Oranın birincisi olmuştuk. O zaman buraya geldiğim zaman böyle çok beğenmiştim. Sanki burada yaşamışım yıllarca. Böyle bazı insanlar beni birbirlerine karıştırıyordu.
Evet.
Yani neredeyse üzerime yürüyenler vardı. Ya neredesin, söz verdin gelmedin. Ya ilk kez geliyorum Türkiye'ye, kimsin sen? <laughs> O zaman Türkçe bile bilmiyorum. Böyle çok yakın gelmişti bana. Bir de biz üniversitede okurken hiç unutmam. Bir kere kantinde böyle oturuyoruz. İşte ben İtalya'da, öbürü diyor ben Amerika'da, öbürü diyor ben Fransa'da yaşasaydım.
Hı hı.
Benim ağzımdan şöyle bir laf çıkmıştı. Ben Türkiye'yi görüp de ölsem hiç gam yemem demiştim. İşte nasip, bırak görmeyi, burada <laughs> yaşamayı nasip etti.
Kısmet. Yaşamaya başladınız.
Ve burada sanki ben yıllarca yaşamışım. İnsanlar hiç bana yabancı değil. Yani ben dünyayı gezdim.
Evet.
Türk halkını keşke o imkanı olsaydı gezseydiler.
Hı hı.
O zaman Türkiye'nin değerini bir daha birkaç kat, yani o zaman daha iyi anlarlardı.
Evet. Anladım.
İnanın ki e, Türkiye gibi, yani ben gezdiğim gördüğüm için söylüyorum.
Evet.
Yani hiçbir güzel memleket görmedim, yani hiçbir yerde görmedim.
Yok diyorsunuz.